Selam dostum, hoş geldin. Burada ne döndüğünü anlatmaya çalışayım. Fakat önce lütfen müziği alabilir miyim? <laughs> Hadi başlayalım. Yani Glojar Voice Assistant'ta gayet rahat bir şekilde sohbet edebiliyorsun. Fakat tek yapabildiği tabii ki de sohbet etmek değil. Bu program dünyada olmayan farklı bir algoritmaya sahip. Öğrendiklerini hafızasına asabiliyor ve daha sonra bu veriyi kullanabiliyor. Yani Glojar aynı bir insan gibi söylediklerinizi öğrenebiliyor. Glojar gençlerin günlük yaşantısını kolaylaştırmak için yapıldı. Peki kişisel asistanların yapabildiği bütün her şeyi yapabiliyor mu? Aynen öyle. Google Translate'i açmak, Google Maps'i açmak, Google'dan araştırma yapmak gibi bir sürü komut var.
I'm Artificial Intelligence. My developer team is Glojar.